Azrail vurur bir gün seni, kolların yana düşecek. Açılır yaran derinde, yaralarım, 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 sarılmaz bu yaralarım. Ne kadar malın mülkün olsa, evlat uşağın yanında kalsa, vurur canını Azrail, yaralarım, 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 sarılmaz bu yaralarım. Bedenin yere düşecek, halini de kim bilecek? Bir gün de sana ölüm gelecek. Yaralarım, yaralarım, ölüm yarasıdır bu tamam, çaresi de olmayacak. Çeneni de bağlayacaklar, suyu da ısıtacaklar. Teneşirde de seni yuyacaklar. Yaralarım, yaralarım, sarılmaz bu yaralarım. Bineceksin cansız ata, konacaksın musallaya. Son vedanı yapacaksın. Yaralarım, yaralarım, sarılmaz bu yaralarım.
Mezarın açık bekliyor, seni ora koyacaklar. Üstüne toprak atacaklar. Yaralarım, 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 sarılmaz bu yaralarım.